Neredeyim lan ben? Abi.
Günaydın. Sen uyu ya. Ben gelince uyandırırım seni.
Nereye gelince? Adana mı? Abi bizim Adana'da ne işimiz var? Bak ben öyle antin kuntin şirket işleriyle uğraşamam. Ben dağ tepe nimeti arayacağım.
Ben biraz araştırdım, soruşturdum. Adana'ya gitmiş.
Abim benim, benim canım abim benim.
Ulan Ökkeş kaza yapacağız.
Ya ben senin bıyıklarına kurban olurum, sana kurban olurum.
Ökkeş oğlum kaza yapacağız.
Bekle bizi Adana. Cibranoğlu kardeşler geliyor. Muzlu süt de içer miyik?
Ulan bir cıvıma be, bir cıvıma.
Şuradan da yerik. Kebabından da yerik.
Ökkeş sus.
Eşalgamından da içerik.
Ah Ökkeş ah.
Kenan gerçek yüzünü hep saklamış benden. Onun yapabileceklerini, ne kadar acımasız, ne kadar tehlikeli bir adam olabileceğini ben vaktinde göremedim. Bedelini de çok ağır ödedim. Sen Kenan'ın cezaevine girdiğinde bilmiyorsundur herhalde.
Alo Zülüf. Kusura bakma arayamadım. Adana'ya gelmem gerekti.
Gece gelmeyince merak ettim seni.
Ya sizi yalnız bırakmak istemezdim ama... Ökkeş'in derdi büyük. Beyefendi biraz aşık.
Abim, sen hani aramıştın bu adamı, kimse yok.
Annem nasıl?
İyi. Gece kontrol ettim. Bir sıkıntı yok. Kenan, benim seninle bir şey konuşmam lazım. Önemli.
Abim, sen bu adamı arayacaksın mı?
Ya bir dur, bir dur.
Söyle. Dinliyorum.
Geldi geldi geldi.
Vay! Kenan Cibranoğlu.
Senin başın kalabalık galiba. Geldiğinde yüz yüze konuşuruz.
Tamam. Yüz yüze konuşuruz.
Kardeşim. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Ökkeş. Kardeşim. Ali Kemal bir başka kardeşim.
Memnun oldum kardeşim.
Ben de ben de.
Hoş geldin.
Ee? Ali Kemal de benim cezaevinden arkadaşım. Tabii sen o zamanlar bebeydin. Bilmezsin. Yanında da fazla konuşmamışlardır.
Kader arkadaşı olduk bir dönem Kenan abinle. Yoksa bizim yoğurtlarla ne işi olur koskoca Kenan Cibranoğlu'nun?
Ya o nasıl söz Ali Kemal? Biz kardeşiz.
Öyle öyle. Neyse hadi önce bir karnınızı doyuralım da sonra anlatın bakayım bana kimmiş bu aradığınız kişi. Ne dedin adını? Nimet Hanım mıydı?
Nimet Hanım.
Oo, erkencisiniz gelin hanım, günaydın.
Günaydın. Benim dışarıda işlerim var. Sen İsmail anneye bakarsın değil mi?
Tabii tabii, ne demek, bakarım.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Abla nereye giderim ne olursun. Sadece bir gece kalsın. Vallahi sadece bir gece. Bak çocuğun ağzı var dili yok.
Ben başıma bela alamam Nimet. Kim bilir kimden kaçtın geldin yine. Uğraşamam vallahi, kusura kalma.
Abla vallahi kesin. Abla kapatma. Abla, abla yemin ederim vallahi billahi kimseden kaçmadım abla, yemin ederim. Yemin ederim.
Kız bağırma. Konu komşu toplaşacak şimdi.
Abla Allah rızası için biz bu kışta kıyameti ne yaparız ne olur. Lütfen. Abla.
Kusura kalma Nimet.
Abla. Abla.
Gol oldu. Gol!
Bir de ufaklık var. Dünya tatlısı. Adı Mutlu.
Bunların bir de bir tane belalısı var. Ben onu dövdüm zaten de. Çocuğu koruyup kollamak lazım. Anası dışında kimsesi yok. Yani benim diyeceğim, bizim onları bulmamız şart.
Şimdi yalan yok. Adana koca şehir. Böyle gizlenmek isteyeni de bulup çıkarmak zor. Ama bizim de elimiz kolumuz uzundur. Kenan abim bilir. Her türlü ortama girip çıkmışlığımız var. Ha, tövbe ettik o başka mesele.
Halledersin sen Ali Kemal.
E, hallederiz halletmesine de. Asıl mesele bulduktan sonrası Kenan. Pavyona falan düştüyse yine oralardan kadın çıkarmak zordur yani. Hele Adana'da. Yani biliyorsunuz herhalde.
Ya biliyoruz. Sen nimeti bul, gerisi bizde.
Bana bak. Silah külah yok. Kızımızı alacağız. Ondan sonra benim Antep'e dönmem lazım.
Ee, hanımına geri kavuşacaksın, korkma. Ya hep hanımcılık mı kazanacak be?
Ya işte Ali Kemal benim kardeşim de böyle biraz cıvık.
Sen şimdi beni dinle. Çocuklara haber et. Gözlerini kulaklarını dört açsınlar. Evet, Antep'ten gelmiş. Chicago pavyonda çalışırmış. Orada yanında beş altı yaşlarında bir tane oğlan çocuğu varmış. Elbet birilerinin dikkatini çekmiştir.
Abim, sen hiç anlatmadın. Ben de hiç sormadım. Ha mesela şunun neden içeri girdiğini az çok tahmin ediyorum da. Sen nasıl düştün mapusa? Anlatmayacağım mı?
Sorma. Sorma Ökkeş.